Kaşıkçı davasının C I A raporu yayımlandı. Bütün detaylar ortaya çıktı. Trump'la sarmaş dolaş olan Prens Selman şimdi yaptırıma maruz kalan bir katil olarak görülüyor. Times dergisinin kapağında yer alan Selman zor günler geçireceğe benziyor. Hazır mıyız? Türkiye'de de yıllardır konuştuğumuz fakat bir türlü gün yüzüne çıkmayan Kaşıkçı'nın raporu C I A tarafından yayınlandı. Peki Prens Selman'ı neler bekliyor? Selman bu işin neresinde? Bu dava Türkiye'ye karşı planlanmış ve uygulanmış bir komplo muydu? Trump döneminde kamuoyuna açıklanmayan C I A'in Cemal Kaşıkçı raporu akşam saatlerinde yayımlandı. Uluslararası televizyonlar yayınlarını kesti. Korkunç suikastin detayları ortaya çıkarken Amerika yetmiş altı Suudi yetkiliye yaptırım ilan etti. B B C, Amerikan raporunun Suudi Arabistan'la ilişkileri yıllarca çökertebileceğini duyurdu. Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Yıldız ise Twitter'dan bir mesaj paylaştı. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlığı raporu reddetti. Amerika'da Joe Biden döneminin başlamasıyla Washington-Riyad hattında ipler gerildi. Bu gece yarısı sıfır bir sıfır dörtte duyurulan bir telefon görüşmesiyle tansiyon yepyeni bir boyuta taşındı. Saatler içinde Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın korktuğu başına geldi. Beyaz Saray görüşmede Amerika'nın evrensel insan hakları ve hukukun üstünlüğüne verdiği önemin hatırlatıldığını açıkladı. Resmi açıklamada görüşmede Kaşıkçı cinayetinin gündeme gelip gelmediğine ilişkin bir detay yer almadı. Amerika, Suudi Arabistan'ın İstanbul Büyükelçiliği'nde vahşice öldürülen gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili istihbarat raporunu kamuoyuna resmen açıkladı. Raporu okuyan Başkan Joe Biden, gece yarısı Suudi Arabistan Kralı Selman'la telefonda görüştü. Rapor dünya medyasında beklendiği gibi ilk haber oldu. Televizyonlar canlı yayına geçti. B B C güvenlik muhabiri Frank Gardner'ın analizi, Amerikan raporu Suudi Arabistan ilişkilerini yıllarca çökertebilir başlığıyla sundu.
iki bin on dokuzda hazırlanan ancak eski Amerikan Başkanı Donald Trump'ın kamuoyuyla paylaşmadığı raporda cinayetin sorumlusu olarak Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın gösterileceği tahmin ediliyordu. Amerikan istihbarat raporuna göre Suudi Veliaht Prens Muhammed Bin Selman, Suudi muhalif gazeteci Cemal Kaşıkçı'nın iki bin on sekizde cinayetini onayladı ve emir verdi. Habere göre Prens Selman, Kaşıkçı'nın yakalanması ya da öldürülmesi talimatını verdi. Rapor, Prens Selman'ın karar alma üstündeki kontrolüne, kilit danışmanlarla doğrudan ilişkisine ve muhalifleri susturmak için şiddete başvurmasını desteklemesine dayandırıldı. Raporda Amerikan istihbaratının Prens Selman adına olaya karışarak Kaşıkçı'nın ölümünden sorumlu olduğu konusunda son derece emin olunan yirmi bir kişilik bir listeye yer verildi. Rapora göre Suudi Prens, Kaşıkçı'yı krallığa tehdit olarak görüyordu ve susturulması için şiddete başvurulmasını destekledi. Raporda Suudi yetkililerin Prens Selman'ın onayı olmadan böyle bir harekete kalkışmalarının oldukça düşük olasılık olduğu ifadesine yer verildi. Amerikan Dışişleri Bakanı Antony Blinken, olayla ilişkili yetmiş altı Suudi Arabistan vatandaşına vize kısıtlaması getirildiğini duyurdu. Amerika'nın Suudi Arabistan'ın muhaliflere yönelik susturma ve baskı çabalarına tolerans göstermeyeceğini kaydeden Blinken, Washington'ın iki ülke arasındaki ilişkilerdeki pozisyonunu koruduğunu söyledi. Amerikan Hazine Bakanlığı cinayetteki rolleri nedeniyle Suudi Acil Müdahale Güçlerine ve eski Suudi Arabistan İstihbarat Teşkilatı Başkanı'na yaptırım getirdiğini duyurdu. Hazine Bakanı Janet Yellen, Kaşıkçı cinayetine dahil olanlardan hesap sorulması gerektiğini belirterek, R I F ve cinayete doğrudan dahil olan eski üst düzey bir yöneticiye yaptırımlar uygulanacağını ifade etti. Yellen, Amerika şiddet ve göz korkutmaya karşı gazeteciler ve siyasi muhaliflerin yanındadır. Özgür bir toplumun temeli olan ifade özgürlüğünü savunmaya devam edeceğiz, dedi. Reuters haber ajansına konuşan ve kimliği açıklanmayan üst düzey Amerikalı yetkili, Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'a doğrudan yaptırım uygulanmamasını, yaptırım kararları Veliaht Prens'le bir çalışma ilişkisini korumak üzere tasarlanmış görünüyor. Hedef bağları koparmak değil, ayarları yenilemek diye değerlendirdi. Kaşıkçı'nın nişanlısı Hatice Cengiz de Twitter'dan Cemal için adalet, Justice for Jamal etiketi paylaştı. Suudi Arabistan Dışişleri Bakanlığı, Cemal Kaşıkçı cinayetiyle ilgili Amerika'nın yayınladığı raporu kesin bir dille reddettiğini açıkladı. Daha önce ülkedeki ilgili makamlarca çıkarılan kararlar doğrultusunda Suudi Arabistan'ın yasa ve değerlerine aykırı olan Kaşıkçı cinayetini kınadığı belirtilen açıklamada, söz konusu cinayetin çalıştıkları kurumun kendilerine sağladığı yetkileri aştıkları gibi tüm sistemi de aşan bir grup tarafından işlendiği savunuldu.
Bu korkunç cinayet Suudi Arabistan tarafından kınanmış ve yenilerinin tekrarlanmaması için yöneticilerle gerekli adımlar atılmış olmasına rağmen gerekçesi olmayan ve yanlış sonuçlar içeren bu tür raporların yayınlanması üzücü bir durum ifadelerine yer verilen açıklamada, Suudi Arabistan'ın egemenliğini, yönetimini ve bağımsız yargısını hedef alan her şeyi reddettiği kaydedildi. Suudi Arabistan'la Amerika arasındaki ortaklığın güçlü ve sarsılmaz olduğuna işaret edilen açıklamada, bahsi geçen güçlü ilişkilerin seksen yıl boyunca karşılıklı saygı çerçevesinde devam ettiği ve aynı temel üzerine sürdürülmesinin temenni edildiği belirtildi. Birleşmiş Milletler Yargısız ve Keyfi İnfazlar Özel Raportörü Agnes Callamard, Amerika'nın Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayetine ilişkin istihbarat raporunu açıklamasının ardından Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'a yaptırım uygulanması çağrısı yaptı. Amerika'da Suudi gazeteci Cemal Kaşıkçı cinayetinin Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'ın onayıyla işlendiğine ilişkin istihbarat raporunun yayımlanmasının ardından ülkedeki siyasetçiler Joe Biden yönetimine sorumlulardan hesap sorma çağrısı yaptı. Bloomberg, Amerikan raporuna göre Kaşıkçı cinayetine Veliaht Muhammed Bin Selman'ın onay verdiğini duyurdu. Habere göre ağırlıklı olarak C I A'in katkı verdiği ve Ulusal İstihbarat Direktörlüğü tarafından derlenen raporda Ekim iki bin on sekizdeki korkunç cinayete Muhammed Bin Selman'ın onay verdiği sonucuna varıldı. Muhammed Bin Selman'ın katliamdaki rolünün detaylarının raporda ortaya çıkacağını belirten Bloomberg, iki bin on sekiz yılından bu yana kamuoyuna açıklanmayan raporun Amerika ve Suudi Arabistan ilişkilerine ciddi şekilde etki edebileceği vurgulandı. Bloomberg'den önce Reuters'a konuşan dört Amerikalı yetkili ise raporda Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın Kaşıkçı cinayetine onay verdiği ve muhtemelen cinayeti emrettiği gibi sonuçların yer aldığını söyledi. Kaşıkçı'nın yazılarının yayımlandığı Amerikan Washington Post gazetesi ise C I A'in değerlendirmesinin Veliaht Prens'in kardeşi olan ve cinayet işlenirken Suudi Arabistan'ın Washington Büyükelçisi olan Prens Halid Bin Selman'ın yaptığı bir telefon görüşmesine dayandığını yazdı. Hala Suudi Arabistan Savunma Bakan Yardımcısı olan Prens Halid'in Veliaht Prens'in talebi üzerine Kaşıkçı'ya telefon ettiği ve İstanbul'daki Suudi konsolosluğuna gitmesinin güvenli olduğuna dair güvence verdiği iddia ediliyor. Prens Halid ise Kaşıkçı'yla irtibata geçtiği iddialarını reddetti. Muhalif gazeteci Kaşıkçı iki Ekim iki bin on sekizde Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'nda öldürülmüştü. Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan'dan gönderilen bir ekip tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı. Cesedi ise tüm aramalara rağmen henüz bulunamadı. Suudi Arabistan Başsavcısı da Kaşıkçı'nın ülkeye dönmesi için kendisiyle görüşmeler yürüten, ancak Kaşıkçı geri dönmeyi reddedince cinayet emrini veren İstihbarat Servisi Başkan Yardımcısının bu kararını yönetime bildirmediğini söylemişti.
Suudi Arabistan'da yargılanan beş kişi hakkında ölüm cezası verilmiş ancak daha sonra yirmi yıl hapis cezasına çevrilmişti. Raporun yayımlanması, Biden'ın Suudi Arabistan'la ilişkileri yeniden düzenleme ve Suudilere karşı eski başkan Donald Trump'tan daha katı tutum alma politikasının bir parçası olarak değerlendiriliyor. Trump yönetimi raporun yayımlanması yönündeki talepleri reddetmiş, Suudilerle işbirliğinin geliştirilmesi üzerinde durmuştu. Beyaz Saray Sözcüsü Jen Psaki, çarşamba günkü açıklamasında Biden'ın Veliaht Prens'le değil Kral Selman'la görüşeceğini vurgulamış, ancak bunun ne zaman olacağına dair detaylı bilgi vermemişti. Biden, Suudi Arabistan'a yönelik büyük politika değişikliğine giderek Suudi Arabistan önderliğinde koalisyon güçlerinin Yemen'e karşı yürüttüğü saldırıları desteklemeyeceğini açıklamıştı. elli dokuz yaşındaki Cemal Kaşıkçı boşanma belgelerini almak üzere iki Ekim iki bin on sekizde Suudi Arabistan'ın İstanbul Başkonsolosluğu'na gitmiş ve bir daha çıkamamıştı. Suudi savcılık yetkilileri Kaşıkçı'nın zorla alıkonulduğu ve fazla miktarda sakinleştirici iğne yapılması nedeniyle öldüğünü, ardından cesedinin parçalanarak konsolosluk dışındaki birine teslim edildiğini söylemişti. Kaşıkçı cinayetiyle ilgili olarak İstanbul'da açılan davada ise son olarak iki iddianame birleştirilmiş ve şüpheli sayısı yirmi altıya çıkarılmıştı. İlk iddianamede İstihbarat Dairesi Başkan Yardımcısı General Ahmet bin Muhammed El-Asırı ile Kraliyet Ailesi Danışmanı Saud El-Kahtani, tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürmeye azmettirmek suçlamasıyla diğer on sekiz şüpheli ise tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek kasten öldürme suçlamasıyla yargılanıyordu. İkinci iddianamede ise altı firari şüpheli hakkında suçlamalar yer almıştı. Cinayete karışmakla suçlanan zanlılardan Muavin Konsolos Sultan Yahya A ve ve Ateşe Yasit Halit M'nin tasarlayarak ve canavarca hisle eziyet çektirerek öldürme suçundan müebbet hapisleri isteniyor. Davada bir sonraki duruşma dört Mart'ta görülecek. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.